Hepinize merhaba, ben Oğuz Sasi. Bugün beş on bir iki bin yirmi Perşembe saat on sekiz kırk beş. E, bugünkü internet haberleri ile alakalı konumu sizinle paylaşmak için bu videoyu çekmiş bulunuyorum. Evet, e, artık bu mikrofonuma geçmek zorunda kaldım çünkü kameranın mikrofonu cızırdıyor ve bunu engelleyemiyorum. Galiba o kadar fazla fırlatmaktan, atmaktan bilmem ne. Bundan sonra ne yapıyoruz? Hiçbir ürünümüzü asla ve asla atmıyoruz, fırlatmıyoruz, bilmem ne yapmıyoruz. Çünkü artık dolar, euro acayip seviyelere geldi falan. Ee, sonra fena ağlıyoruz ondan sonra. Bir şeyleri böyle şey yapmak istedim. Şimdi ben de sırf ses cızırdıyor diye kusura bakmayın. Kalkıp beş yüz liraya bin liraya kamera alamam, idare edin. Ee, zaten bunun gürültü engelleme özelliği de kendinden var falan filan. Neyse. Hem de wireless olması da ayrı bir güzel. Ee, şimdi bugünkü internet haberleri oynatma listesine ekleyeceğim konumuz, ee, bildiğiniz gibi e, şu anda seçimler yapılıyor Amerika'da. E, erek-, şey, eleksiyon, e, <laughs> durumları var. Election durumları var. E, seçimler yapılıyor. Ondan sonra işte, e, bütün Amerika falan filan meraklı derken aslında onun dışında bütün dünya meraklı. Çünkü herkes T L'yi kalktı, orada burada bilmem ne yaptı, değiştirdi, etti, e, e, swapladı, bilmem ne yaptı, neyse artık. E, şey yaptı, de, dolar aldı, euro aldı, döviz aldı falan filan. Şimdi herkes korkuyor, tamam mı? Ulan Trump olursa ne olur, şu olursa ne olur, bu olursa ne olur. Bütün dünyanın gözü, e, şeyde, dolar. E, neden? Çünkü şey para, dolar, e, ne diyorsunuz ona? Hmm, rezerv para olduğu için yani. Rezerv, rezerv para olduğu için. Şimdi herkeste bir telaş var. Şimdi, e, YouTube'da bu bağımsız içerik habercilik gazetecileri üzerinde falan baskılar artıyor, e, biliyorsunuz. Hani realde de zaten çok baskı var da hani bir tarafta, e, bütün dünya genelinde, bir tarafta bu sefer de sosyal medyadan böyle sağda solda böyle internette, YouTube'da, orada burada insanları bilgilendirmeye çalışan, bir şeyler öğrendiğimi anlatmaya çalışan haberci olsun, bizim gibi bağımsız işte böyle ne bileyim vatandaş, normal vatandaş olsun falan baya baya bir baskılar var, bir şeyler var. Ee, eski medya artık hani böyle büyük yara aldı biliyorsunuz. Tabii ki hiçbir zaman bitmeyecektir ama hani yani mesela televizyon, radyo, ne bileyim böyle dergi, gazete falan bu, e, siteler ve şirketlerin siteleri tabii ki artık ne varsa falan. İşte herkes artık sosyal medyada, ne bileyim YouTube, Twitter'da her şeyi insanlar takip ediyorlar. Neden? Çünkü bir site üzerinden takip edebilmek, bütün haberleri, bütün dünyada ne oluyor bitiyor, e, bir ana sayfa üzerinden böyle takip edebilmek falan çok daha etkili oluyor, etkin oluyor, hızlı oluyor ve, e, özet geçilmiş oluyor falan. E, yani hem görüntülü hem sesli, işte ne bileyim podcastli, resimli, e, onun dışında, e, ne bileyim işte tekstli ve kendisinin de tabii bir yerde dahil olabildiği falan bir şekilde böyle insanların yazabildiği, interaktivitenin falan bol olduğu bir şekilde seslerini duyurabiliyor insanlar falan. E, daha az izleniyor, daha az, e, reklam alıyor eskisine göre. Normal bildiğimiz klasik medya, yeni akım medyanın dışında bu sosyal medyanın falan ama e, daha az, e, klasik medya tabii reklam alıyor. E, da, televizyonlarda, radyoda, gazetede, orada burada, dergide, cartta, curtta.
Şimdi bunların tabii e, para kazanamamaları yüzünden amaçları e, T V kanallarının, e, radyo şirketlerine, bilmem ne şirketlerine falan senin benim gibi YouTube'da ya da orada burada Dailymotion'da olsun, başka başka sitelerde olsun, neyse artık video siteleri olur, Twitter, Facebook gibi siteler olur, neyse artık, artık hangisi ise e, sesini e, kitlelerine, senin kendi kitlene e, duyurman ama kendi açmış oldukları siteleri e, senin kitlene göstermek. Çünkü tıklanma başına para alacaklar falan diye. Bu tabii ki e, o şirketlerin hoşuna gitmiyor. Benim gibi insanların e, Twitch'te olsun, YouNow'da olsun, Hi'de olsun, sağda solda, YouTube'da burada olsun e, yıllardan beridir kalkıp da size Twitter'dan, e, işte Quora'dan, işte ne bileyim artık Reddit'ten, e, oradan buradan bir şeyler göstermeleri falan. Çünkü ceplerine para girmiyor. Şimdi onlar da bir yerde haklılar. E, dolayısıyla ne istiyorlar? Para istiyorlar. E, parayı alamadıkları zaman da dava etmek istiyorlar. E, bugünkü videomun e, konusu bu olaylarla alakalı ilginç bir mevzu yaşandı. Bu Amerikan seçimleriyle e, alakalı e, olarak. E, Biden ve Trump kapışması işte böyle birçok e, şey, ne bileyim böyle e, YouTube kanalı ve Twitter sayfası bu konuda şikayetler almışlar. Geçtiğimiz bu iki günlük süreç içerisinde biliyorsunuz oylama falan var. Biden alacak gibi görünüyor falan. İşte Nevada seçimleri falan ben de baktım bugün, neyse. Ee, şimdi bir itiraz durumu falan söz konusu. İşte Trump'ın e, yanındakiler dava açacağız falan. Buna da dava açacağız, ona da dava açacağız. Yani kısacası hani seçim şu anda şey olsa bile, e, Biden seçilse bile başkan olamayacak. Yine Donald Trump başkan olmaya devam edecek. Yani mevzu o yani. Hani bizde de yaşandı ya benzer bir durum hani. Şimdi Türkiye'de İstanbul seçimlerinde falan. Neyse. Ee, ha bu arada o şirketlerin de bunu istemiyor. Ya ben senin reklamını yapmak zorunda mıyım falan da getirebilirsiniz ama tabii adamlar sonuçta içerik üretiyorlar. Sen bunu kalkıyorsun başka bir paravan bir şey üzerinden, bir site üzerinden, Twitter üzerinden insanlara yayıyorsun falan. Haklı adamlar kardeşim yani, ne diyeyim yani. Ama işte bizim de kolayımıza geliyor kullanıcı olarak. Ee, kendi sitelerindeki yayınları sizinle paylaşmamızı e, istiyorlar. E, kalkıp da anladınız mı yani mevzu o. Ee, şimdi e, dediğim gibi bu e, YouTube kanallarının e, sahte seçim sonuçlarıyla alakalı bir durum var. E, yayın, yayınlarının, yani şöyle söyleyeyim, bu iki günlük süreç içerisinde, bu seçimlerin yapıldığı günler içerisinde, bu iki üç günlük süre içerisinde, tam üçünden başladı, dördünden bilmiyorum. Dördündeydi galiba. Geçen, evet, dün yani, bugün beş. E, dört tane, dört tane e, election'la, e, yani seçimle alakası olmayan e, YouTube kanalının, ki bunların dördü de şey, e, doğrulama almış olan YouTube kanalları falan, benim benim kanalım gibi e, doğrulanmış kanallar. Bunlardan e, bunları bunlar müzik kanalları.
Şimdi bu olay olmuş YouTube'da. E, hatta bir tanesinin e, adı da altı yüz elli bin küsürlü şu anda hala yayında olan e, neydi ismi? Seven Hip Hop kanalı. Burada önümde var. Yazdım bakıyorum da size anlatacağım şeyleri not alıyorum biliyorsunuz. E, kendileri böyle gelen bir uyarıdan sonra e, YouTube aramasında e, ilk dört sırada çıkan yayınlarını kaldırmışlar. E, bu şirketler, bu siteler dediklerine göre, internette okuduğuma göre e, yanlış fake e, misinformation vererek, yani eksik informasyon, insanlara e, yanlış daha doğrusu şey yapmaktan, e, dolandırıcılık, e, işte spam, aldatıcılık falan, e, ondan sonra e, reklamlarının da başına hemen şey koyuyorlarmış. O siz tıkladığınız zaman videoya hemen reklam çıkıyormuş. Hemen daha ilk saniyesinde falan reklam mı alıyorlarmış, ne yapıyorlarmış diye. Şimdi böyle bir şey oldu. Sahte seçim sonuçlarıyla alakalı falan şikayetler almışlar. E, işte kardeşim sizin işiniz müzik yapmak. Siz ne bulaşıyorsunuz böyle şeylere? Bir de insanları kandırıyorsunuz. İnsanlar üzerinde algı yaratıyorsunuz falan diye. E, mevzular bunlar. E, ya da böyle işte bazı haber siteleri, haber e, kanalları falan var. Onlar da yine. Şu anda gerçi kaldırdılar dördü de şeylerini, videolarını ama yani bu iş e, artık yarın öbür gün bizi de vuracak. Yani biz de mesela internette gördüğümüz bir şeyi sizinle paylaşırken e, yarın öbür gün diyecek ki e, biri gelecek diyecek ki sen diyecek yanlış iş yapıyorsun kardeşim. Milleti niye böyle algı yaratıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. E, ban, kanal ban, yok işte ne bileyim şikayetler bilmem neler, abuk subuk böyle bunlarla insanları yoracaklar. E, tepede çıkan dediğim gibi bu üç tane, onun dışındaki kanallar falan da YouTube onaylı kanallarmış yine benimki gibi. Sosyal e, medyada işte şu anda konuşulan e, mevzulardan bir tanesi de bu. Yani kardeşim dediğim gibi e, millet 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 valla ilginç yani, insanların kafaları ilginç şeylere çalışıyor, ne bileyim. Benim hiç aklıma gelmez yani. Ben şu anda kalkıp da e, Amerikan seçimiyle alakalı e, işte ne bileyim size bir yayın yapacağım falan. E, rakamları değiştireceğim orada şeyle işte Photoshop'la, cartla curtla bir şeylerle After Effects falan yapacağım. Neymiş işte hit alacağım. İşte insanlar beni izleyecek. Oradan reklam parası kazanacağım falan filan diye. Belki iyi niyetle yapılmış bir şey de olabilir. Bu, bu onu da bilemem. E, bu kanalların yapmış oldukları e, ama e, yani durumlar bunlar. Mevzu bu. Bugünün gördüğüm e, ilginç haberi buydu. İnternette gördüğüm e, haberi buydu. E, sağ olun izlediğiniz için. Hepinize çok teşekkür ederim. Yayınlarımda görüşmek üzere. Twitter'da e, biliyorsunuz e, paylaşıyorum bütün yayınlarımı falan. Oraya gelirsiniz. Twitter nokta com oguzsasi hemen şurada bakın görüyorsunuz. YouNow'a da gelin, Twitch'e de gelin. Burada da lütfen zili açmayı unutmayın. E, sonraki şeylerim için, videolarım için. Hadi hoşça kal hepinize, bay bay, görüşürüz. Hadi hoşça kal hepinize. Hoşça kalın diyeceksin. Öküz.